Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Subway Surf oynuyoruz. Ka- kameramı çıkar, yüzümü göstereyim mi göstermeyeyim mi bilmiyorum. Ee, göstermemi istiyorsanız abone olmayı, tintine basmayı unutmayın. Ben size göstereyim. Her zamanki gibi halim tabi. Yanlışlıkla şey yapmışız. Ben bunu pek unuttum için özür dilerim. Şeyimi açmayalım. Hemen Subway Surf'ımıza girelim. Ben karakterimi değiştirdim. Şöyle bir karakter. Şimdi başlattım, bunu oynayacağız ve altınları toplayacağız. Bilenler çok bilir, bilenler bilir. Ben Subway Surf'e yeni başladım. Ee, kuzenim gelmişti. Kuzenim olduğundan dolayı hiç video atamadım. Normalde atmayı planlıyordum. Şöyle bir adam bizi kovalıyor arkadaşlar. Ve burada dikkatli olup ölmemeye çalışacağız. Bak şöyle ben buraya çıktım. Ben şu an yetmiş beşteydim. Şimdi seksen ikiye geldim. Bu altınları toplayarak ne yapacağız biliyor musunuz? Güzel bir altınlar biriktireceğiz, biriktireceğiz ve karakter alabiliyoruz. Ben ama şey öldüm. Bu oyunda hile yapmak asla yok. Reklam falan çıkıyor bana. Ben bir isterseniz şeyimi kapatayım. Evet, bunu bir kapatayım. Bu arada orada çevirme şey var ya. İşte onun sayesinde ben böyle dik duruyor benim tabletim. Yoksa yatık duruyor. Öyle yatık duruyor yoksa. Ben de onun şeyiyle mecbur böyle yaptım. iki üç gün böyle videolar atacağım. Şu an kuzenim gitti. Bak, çünkü dayım geldi. Dayım gitti oldu. Kuzenim götürdü çünkü dedi. Bir tek halam var şu an yanımızda. Halamın çocuğu benim kuzenim bilirsiniz. Sizin de halanız vardır. Sizin de halanızın işte çocuklar vardır. Neyse oralara hiç girmeyelim. Ben bir anda elimde mıknatıs var zannettim. Susar mısınız? Aşkım sus. Kuşlar var bizde. Aşkım susar mısınız aşkım? Maviş. Pamuk. Pardon arkadaşlar, Maviş değil ismi, neydi onun ismi? Onun ismi arkadaşlar.
Birisinin ismi Sarı'nın ismi Pamuk. Mavişin ismi Boncuk. Ben Boncuk'tan hoşlanmıyorum. Çünkü Maviş bizim yirmi yıllık bebeğimiz. yirmi yıllık bebeğimizi biz asla yedirtmeyiz. O kadar. Benim yirmi birlik bebeğimi yedirtmeyin beni. Öldüm yine. Gazabımız mübarek olsun. Evet arkadaşlar. Kaç dakika oldu ben hiç bilmiyorum. Burada şu ateş şeyine basarsanız o hiç yukarıdan para alamazsınız. O zaman da kaldığınız yerden devam edersiniz. Ve bir de kalırsınız. Hemen pat diye açmayın. Zor durumunuz olduğunu açın. Açmanızı tavsiye ederim. Ben niye zaman uzun zamandır video atmıyorum? Çünkü okul girdi arkadaşlar oraya. Okullar açıldı bilirsiniz. Okullar açıldığından dolayı ben şey okula gitmekten sabahın köründe kalkıyorum, gidiyorum. Saat üç buçuk üç gibi geliyorum. Bir de ev sıkıcı. Çünkü ben kuzenimsiz kaldım. Erzurum'a gittiler. Bir tek halam var. Halamla yaşıyorum. Evet, halamla yaşıyorum. Siz de, sizin de halanız Erzurum'dadır. Gelip gelmiştir. Erzurum'dan gelip benim, benim şey halam e, böyle ben hiç halamı görmediğimde çalıştırıyorlar. Çalıştırdıkları için halam çok kadar zayıflamış. Gitmiş. Halam zayıflamış. Bir kırtık kalmış. <laughs> Zaten ne beklerdik ki? Değil mi? Halam bir kırtık kalıyor. Ve benim hiç hiçbir şeyim yok. Ben bir deneyeyim yine. Evet arkadaşlar, abimle bu kadar sessiz, her videomda ses çıkartıyor. Abim çünkü beni mutlu etmek ister. İstemez de şöyle yapmak ister. En çok benimle uğraşmayı seviyor çünkü. En çok benimle. Ben onun hayatıyım. Benim sayemde yaşıyor.
Yaşıyor <laughs> derken yani öldürüyorum. Ama size bir olayımı anlatacağım. Nasıl Ayşe, benim arkadaşım benim kolumu çekmeye çalıştı. Ve ben ona haddini bildirdim. Arkadaşlar bir gün tamam mı? Bir tane kız var. Bizim sınıfta işte. Adı da adı diyelim ki Ayşe olsun. Adı da Ayşe. Adı da Ayşe. Ben bu Ayşe arkadaşım benim işte. Ee, bir tane başka bir arkadaşım geldi. Onun gelmesiyle zaten bizim yollar çok daha biraz kötüleşmeye başlamıştı. Ama o arkadaşım geldi bizim sınıfa değil ama üçüncü sınıfta. Bir de eskiden kavga ettiğim çocuk. Ben birinci sınıfta falan ben kavga etmiştim onunla. Ben ikiye gidiyorum, üçe geçeceğim. Ama üç, ikinci seneye geçeceğim. Onlara geçeceğim, tamam mı? Ben o çocuğu gebertmesini bilirim. Tamam mı? Ben onu dövdüm. Sonra biz barıştık. İşte bizim sınıfa geldi. Ben de bir şey, bana bir şey diyecekti. Tam da teneffüs zil çalmış. Teneffüs değil de tam teneffüs zili çaldı. Yani bitiş sesi. Hani de çalar ya, ondan çaldı. İşte ben o zaman da şey işte arkadaşım geldiğinde ben şöyleyim. Hoş geldin kanka. Hoş bulduk. Hoş geldin kanka derken yani. Şey, bir dakika. Hal, hala bir dakika. Halama git. Hal, halam. Ben halamın sesini duymamışsınız. Çünkü halamı saklamak istiyorum. Bubu. Bubu. Onun yanında buba duydum. Biz o kadar çok buba buba diye diyoruz ki. Biz babama buba dedik. Evet işte.
Tam da gelmiş bana bir şey diyecek. Kanka ne yapıyorsun, ne izliyorsun diye soruyor. Tamam, kapının bu arada kapının tam dibinde. Kapının. Kapının kulpu, yani bak içeriye bile girmemiş. İşte oradan Ayşe tuttu dedi, benim kolumu bana dedi ki sen işte niye sınıf alıyorsun? Onu bunu niye yapıyorsun? Sınıfa alınır mı? Diye beni sorguluyor. Ben de Ayşe, Ayşenur e, ben de Ayşenur'a işte şey diyorum. Diyorum. Ayşenur'a bir şey olmaz işte benim arkadaşım. Hem içeriye sokmuyorum. Bana diyordu ki sen gideceksin onu koridorda konuşacaksın. Sınıfa almayacaksın. E ben de dedim ki sizin arkadaşlarınız tam sınıfın dibine giriyor. Benim bir tane arkadaşım da size çok geliyor. O sefer ses çıkartmadı. Bir, birilerini soktu. Soktu. O yüzden ben de benim kolumu sıkmaya başladı. İyi bir sert sıkıyor. Ben de diyorum ki Ayşenur sen kim oluyorsun da benim kolumu sıkıyorsun? Sen kim oluyorsun? Sen, sen kimsin? Benim ablam olsun. Nesin sen? Dedim işte böyle dememle kaldı. Yok değilim. İşte sen gidiyorsun dibine kadar sokuyor. Sınıfın içinde ne işi var? Ben diyorum ki boş boş konuşma. Onların arkadaşı giriyor arkadaşlar. Onun arkadaşı tam bizim sınıfın içine giriyor. Hem dibine giriyor. Hem de bizim sınıftan değil. Benim bir tane arkadaşım gelmiş kapıda bana soru soruyor. Ben onu sadece cevaplamak istediğim için bana gelmiş ne diyor? Sana hayırdır, ben de senin, senin arkadaşın geldiğinde tam sınıfa girdiğinde ben de sana öyle yapacağım. Diyeceğim ki çıkart onu sınıfın, sınıfımızdan onu çıkart. Sen, sen gideceksin koridorda konuşacaksın. Diye diye demezsem adam değilim. Kadın değilim. Diyeceğim lan. Diyeceğim ki Ayşenur bana zamanında bildiriyordun hani. Hani bana bildirmiştin. Şimdi de çıkart o arkadaşını. Gözüm görmesin.
Ben sizin öyle hizmetçiniz falan değilim. Beni hizmetçiniz görmeyin. Beni hizmetçisi görenler e, dayak eder. <laughs> Ben dayak ederim onlara. Şimdi onlara dayak ederim. Size dayak ederim. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bana abone olmayı, like atmayı, tintine basmayı unutmayın. Hep birlikte görüşürüz.